Herkese selamlar. Volkswagen Polo'da hayalet ekran içeriği nasıl değişiyor onu göstermek istiyorum. Araç sahipleri için faydalı olması dileğiyle. Buradan kartuşuna geliyoruz. Buradan dijital kokpit, klasik görünüm bu şekilde, görünüm 1 bu şekilde, görünüm 2 bu şekilde. Görünüm 1'e geldiğimizde bakın şuradaki içerikleri değiştirebiliyorsunuz. Bilmeyenler için şöyle hızlanma, ne var başka? Tüketim, sürüş mesafesi. Aynı zamanda burayı da benzer şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu ince ayrıntıyı da paylaşmak istedim. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Herkese kazasız belasız sürüşler.